Şu an Kula'da kendi bir olarak oluşan peri bacalarındayız. Kuladokya adı verilen semtteyiz. Oraya doğru gidiyoruz.
Jeolojik olarak çok genç, iki milyon yıllık falan.
Şu an yanımızda jeoloji mühendisi Aysun Hanım var. Bu oluşumların iki milyon yıllık olduğunu söylüyor. Şöyle görüntüler.
Biz şuraya kadar geldik. Mezar gıcığı sen ondan sonra kaldı. Onu keserek kısmını.
Gördüğünüz gibi peri bacaları yeni oluşumlar.
Bana da atarsınız ya, çekemeyeceğim ben.
Şöyle.
Ayşe abla. Atıverirsin sonra.
Buraya araçlarımızı park ettik. Bir oturma çardakları falan var. Görüntüler muhteşem. Şöyle bir vadi var. Vadi boyunca sağlı sollu oluşumlar devam ediyor. Biraz önceki o jeoloji mühendisi Aysun Hanım söylediği gibi bu oluşumlar öyle üç beş günde değil, iki milyon, iki milyon yıllık oluşummuş. Onları da belirtelim size. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz çekmeye. Gördüğünüz gibi. Bu peri bacaları oluşumu her ne kadar milyonlarca yıl devam ediyorsa da henüz tamamlanmış değil. Rüzgar, yağmur suları ve sellerle bunlar oluşumu hala devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada peri bacalarının oluşum sürecini ve bölgenin bir haritası var. Burada bir seyir terası var. Ama tabii tedbirli olmak gerekiyor. Uyarılar da var. Gördüğünüz gibi.
Müthiş bir sessizlik, dinginlik var. Burası bin iki yüz metrelik bir vadideki bir alan. Ben burada birazdan noktalandıracağım çekimi. Çünkü öğle saat on dört civarında hava müthiş sıcak. Kafamda herhangi bir şapka koruyucu yok. Yok, inan beyin kanaması geçireceğim. dokuz metre ileride bazalit sütunlar varmış ama onları yani gitme şansım yok. Bir sürekli korkunç sıcak. Ben çekimleri yavaş yavaş bitirip geri dönüşe geçiyorum. Şöyle yine de dönüşte de çekimleri devam ediyorum. Güzel kareler yakalayınca. Karşıda İzmir-Ankara Devlet Karayolu ve Gediz Nehri Köprüsü var. Trafik akışını görüyorsunuzdur umarım. Kadrajı almaya çalıştım. Üzerinden gelip geçen arabalara.